Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Legends oynuyoruz. Şimdi boss'a saldırıyoruz. Evet. Ama bu normal mod, final, çılgın değil, final ama zaten boss'tan belli oluyor. Final oldu. Oğlum ilk defa bu kadar hemen öldürüyoruz. Oğlum ne ara bu kadar canım? Çeyrek kadar canım gitti ya. Speartonları max yaptığım için ben gücü ilk defa güçsüz yok ya. Aa, çok az kalmış lan canım. Ne vurak ki? Oğlum bu nereye vurdu? Abi bak güçsüz, bak güçsüz öldürdük hemen. Bak Spartan full hali normal modda hali.
Yükseltmedim.
Yükselttim ya, bilmiyorum. Yemin ediyorum ilk defa vurdu.
Sadece Spartan.
Evet.
Abu.
Abi burada hepsi.
Ver, ver bari benim elimde dursun. Dur bekle. Ya yok yok. İki el bende olsun.
Des. Yeah.
Ay. Bunu da alalım, bunu da alalım.
Ne yapalım?
Ay. Böyle dursun bak. Şarkı da güzel.
Şarkı güzel ama takipçileri bekletiyor. Ya oğlum ya. 50 saat beklemeyiz ya.
Oğlum açsana hemen ya.
Bakın. Oğlum hiç elmas gelmemiş.
Oğlum
Abicim boş boşuna.
Normali bitirdin sen hard'ı mı yapacaksın?
Oğlum, abicim oğlum biz normal modu yendiysek niye o zaman şey gelmiyor? Birkaç tane altın gelmiyor. Ay, elmas gelmesi lazım.
Sesim gidiyor mu onun?
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hayır.
Niye? Ya ne oldu? Hadi bay bay.